Bir grup arkadaş eski ve terk edilmiş bir akıl hastanesini keşfetmeye karar verdi. Hastane yıllar önce kapatılmış ve içinde korkunç şeylerin olduğuna dair söylentiler vardı. Ancak merakları ağır bastı ve içeri girmeye karar verdiler. Hastane sessiz ve karanlıktı. Duvarlar üzerine yazılmış garip yazılar ve resimlerle doluydu. Arkadaşlar birbirlerine sarılarak ilerlediler ve koridorları keşfetmeye başladılar. Birdenbire arkadaşlardan biri bir kapının önünde durdu ve kapının ardından gelen tuhaf sesleri işitti. Kapı kilitliydi ama sesler gitgide daha şiddetli hale geliyordu. Arkadaşlar kapıyı zorlamaya başladılar ve sonunda içeri girebildiler. Odaya girdiklerinde odanın ortasında hareketsiz bir yatak buldular. Yatağın üzerinde bir şeyin olduğunu gördüler. Yaklaştıklarında korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Yatakta hareketsiz yatan bir insanın etrafında kanla dolu bir havuz vardı. Korku içinde geri çekildiler ve hemen hastaneden kaçmaya karar verdiler. Ancak çıkış yolunu bulmak o kadar da kolay değildi. Koridorlar değişiyordu ve duvarlar onları içinde hapsetmiş gibi görünüyordu. Sonunda bir arkadaş kayboldu ve diğerleri onu bulamadı. Hastaneden kaçmayı başardılar ancak kaybolan arkadaşlarının izlerini bulamadılar. O günden sonra bu akıl hastanesi daha da ürkütücü bir yer olarak bilinir oldu ve kimse yaklaşmamaya karar verdi. Arkadaşların sonuysa bir sır olarak kaldı. Küçük bir kasaba eski bir ormanın kenarında yer alıyordu ve ormanın içindeki kulübenin lanetli olduğuna dair söylentiler vardı. Kasaba halkı gizemli olaylar ve kaybolan insanlarla dolu olduğunu söylüyordu. Ancak bu söylentilere inanmayan bir grup arkadaş ormana girmeye karar verdi. Arkadaşlar ormanın kalbine doğru yürüdüler ve kulübeye vardılar. Kulübe terk edilmiş görünüyordu ama kapısı açıktı. İçeri girdiklerinde içeride tuhaf bir atmosfer vardı. Duvarlar eski fotoğraflarla kaplıydı ve masanın üzerinde yarı içilmiş bir kadeh duruyordu. Arkadaşlar kulübede daha fazla keşif yapmaya başladılar. Odanın köşesinde bir kapı keşfettiler ve bu kapı tuhaf sembollerle işaretlenmişti. Kapıyı açtıklarında bir merdiven inene kadar karanlık bir tünel ortaya çıktı. Merdivenleri indiler ve tünelin sonunda büyük bir odaya ulaştılar. Oda bir ibadet yeri gibi görünüyordu ve ortasında tuhaf bir taş platform vardı. Ancak en ürkütücü şey platformun üzerinde yarı insan yarı hayvan bir varlığın kurban edilmiş olduğuydu. Arkadaşlar korku içinde geri çekildiler. Ancak bir şey onları buradan ayrılmamaları için zorluyormuş gibi hissettirdi. O an kapının arkasında karanlık bir varlık belirdi. Varlık nefes kesen bir hızda arkadaşlara yaklaşmaya başladı. Arkadaşlar panik içinde kapıyı kapatmaya çalıştılar ama başaramadılar. Varlık hızla yaklaştı ve her birini tek tek ele geçirdi. Sonunda odada sadece sessizlik ve dehşet kaldı. O günden sonra bu küçük kasaba daha da sessizleşti ve kimse ormana yaklaşmamaya başladı. Arkadaşlarının akıbeti bir sır olarak kaldı ve kulübe lanetlenmiş bir yer olarak bilinmeye devam etti. Kimse o karanlık ormana girmeye cesaret edemedi çünkü ormanın içindeki kulübe laneti taşıyanların son durağıydı.